6 Ağustos Çarşamba. Güzel Ahlakın Yansımaları. Allah'ım, beni güzel ahlaka eriştir. Senden başka güzel ahlaka eriştirecek yoktur. Kötü ahlakı benden uzaklaştır. Senden başka kötü ahlakı benden uzaklaştıracak yoktur. Güzel ahlak öncelikle kişinin kendi iç dünyası ve davranışlarıyla ilgilidir. Daha sonra kişinin içerisinde yaşadığı aile, toplum ve çevreyle olan münasebetlerde güzel ahlakın kapsamına girer. Güzel ahlakın bağlantılı olduğu alanları şöyle ele alabiliriz. 1. Kalp temizliği. Kalp temizliği insanın Allah katında değerli olmasının bir göstergesidir. 2. Davranış güzelliği. Mümin güzel davranışlarıyla içinde yaşadığı toplumda İslam'ın güzel bir temsilcisi olmalıdır. 3. Ailede güzel ahlak. Ailede eşler emanet bilinciyle hareket etmeli, ilişkilerini üstünlük yarışı içinde değil, saygı ve sevgi anlayışı üzerine kurmalıdır. 4. Toplumda güzel ahlak. Müslüman, halk içinde hakla olmak şeklinde ifade edilen ilke doğrultusunda Allah'ın hoşnut olacağı şekilde yaşamanın gayreti içerisinde olmalıdır. 5. Çevreye karşı güzel ahlak. Her varlığın Allah katında bir değeri vardır ve Müslüman bu bilinç içerisinde hareket etmelidir.